Merhaba dostlar, bugün yeni bir diskimiz geldi. Silisyum karbür bazlı bir disk. Onun denemesini yapacağım. Ayrıca diski gönderen Gökay Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendisi Ar-Ge'ye meraklı gördüğüm kadarıyla. Diski daha sonra tanıtacağım özellikleri ama çok merak ettiğim için disk de elime bugün geçti. Hemen bir deneme yapmak istiyorum. Yalnız şu an kumunu bilmiyorum. Kaç kum olduğunu. Artık onu deneyerek öğreneceğiz. İyi seyirler. Evet, diskimiz bu. 1600 devire kadar dayandığını söyledi Gökay Bey. Biz zaten 3000 devirde kullanacağız. Bu metal işlerinde kullanılıyor günümüzde. Paslanmaz çeliklerde. İnternetten videolarına baktım. Çok da güzel çeliği aşındırıyor. Ama taş sektöründe nasıl olacak? Onun arayışı içerisindeyiz. Bakalım bizim sorunlarımıza çözüm olabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Bu sert değil, yumuşak, değişik yumuşaklık seviyeleri var. Biz en sertini aldık. Daha yumuşaklar da denenebilir. Hangisinde nasıl sonuç veriyor? Ayrıntılı olarak daha sonra onu inceleyebiliriz. Altı sertliğindeki bu taşımızı deneyeceğiz. Görüyorsunuz testere izleri var. Hani bunun için gerçi kumunun yüksek olduğunu düşünüyorum ama yine de bir bundan başlayalım. İzleri yok ediyor mu? Daha sonra ince kumlara doğru deneme yapabiliriz. Evet, taşımızı yemediğini gördük. Hemen baş parmağımın olduğu bölgeye sürdüm. Ama yüzey parlaklığı veriyor. Bu demek ki kumu çok ince. Yani ince kum olduğu için parlatma yapıyor ama çizikleri almıyor. Ama size şunu söyleyeyim, çok zevkli. Yani o kadar zevkli ki bu petle çalışma, artık pet, tekerlek ne dersek adına, müthiş derecede zevkli bununla çalışma. Hatta hemen size göstereyim. Evet, sürtüyorum şu anda. Bakın hiç ses çıkmıyor. Müthiş. Evet, şimdi şu daha düzgün çizikli değil de daha düzgün kesilmiş, yaklaşık 200-220 kumdur. Yüzeye bir bakalım nasıl sonuç verecek. Evet, bir parlaklık aldık. Fakat bıçak izlerini yok ediyor mu dediğimizde bıçak izleri yok olmuyor. Demek ki ne olmuş oluyor?
İyi parlatma var ama çizikleri almıyor. Hala çok yüksek kum olduğu anlamına geliyor. Demek ki bunu denemek için biz bir 600 kuma vurmalıyız ki ondan sonra denemeliyiz. Ona da bakacağız. Şu anda 400 kum bu. Bunu deneyeceğiz tekerleğimizde. Sanırım tekerleğimiz finisaj tekerleği. Bakalım 400 kumda ne olacak? Parlaklığı görüyorsunuz. Bir de tekerleğimize vuralım. Parlaklıkta nasıl değişme olacak? Evet, biraz önce gördüğünüz parlaklıkla arasında büyük bir fark oluştu. Demek ki finisaj tekerleği olduğunu anladık. 400 kumdan hemen bu kuma geldik. Birkaç saniye tutmayla. Tabii bu 6 sertliğinde, 7 sertliğinde taşları işleyeceğimiz için akik falan türü onlar da denemek gerekiyor. Bakalım. Evet, hani 400 kumdan bir de bu açıdan bakalım. Geçiş artık kaç kumsa tekerleğimiz, onu öğreneceğiz. Tabii yakından baktığımızda hala çiziklerimiz var. Bu 400 kumu iyi vurmadığımızdan kaynaklanıyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz 800 kum elimizde. Bir de 800 kumdan sonra tekrar tekerleğimize bakacağız. Performans ne olacak? Aşama aşama gidiyoruz. 800 kum görüyorsunuz, parlaklık böyle. Evet, çok daha güzel bir parlaklık elde ettik 800 kumdan sonra. Demek ki bizim bu tekerleğimiz daha yüksek bir kumda. Bir de 1200 kumu merak ediyorum. Hani bu tekerlek ben 1200 kum diye tahmin ediyorum ama 1200 kumla biz elimizdeki zımparayla yapıp bir de o şekilde deneyelim bakalım. Şu görmüş olduğumuzdan farklı bir parlaklık verecek mi? Bu arada ışık sabit. Aynı ışıkta bakıyoruz. Evet dostlar, bu görmüş olduğunuz el yapımı bizim silisyum karbür kendi yaptığımız zımparamız. Bir de buna vurduk. Biz de güzel zımpara yapmışız doğrusu. Parlaklığı görüyorsunuz. 1200 kum. 1200 kumdan sonra bir de yine görmüş olduğunuz diskimize ne yapacağız? Vuracağız. Aynı ışık altındayız yine. Farklı bir ışık yok. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, daha pürüzsüz oldu. 1200 kumdan sonraki parlaklığı görüyorsunuz.
Evet, ben bunu merak ettim. Bir de 1500 kumda mı denesem diye düşünmüyor değilim ama demek ki diskimiz üzerine düşeni yapıyor bu sertlikte. Güzel. Sonucumuz gayet iyi. Evet dostlar, 1500 kum alüminyum oksit bir zımparaya vurduk. 6 sertliğinde olduğu için hemen hemen kurtarıyor alüminyum oksit ama çabuk tabii ki aşınıyor. Fazla dayanmıyor alüminyum oksit. 1500 kum şu görmüş olduğunuz. Bir de 1500 kumdan sonra diskimize vuralım. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Hep beraber görelim. Hatta 1500 kuma şöyle yakın çekim yapıyorum. Çok detaya iniyorum. Bakın. Mikron boyutundaki izleri görüyorsunuz. Çok küçük bunlar, gözle görünmeyen izler. Aynı yakın çekimi yine diskimizle de yapacağız. Evet, 1500 kumdan sonra bakın parlaklığı görüyorsunuz. Diskimiz daha da bir parlattı. Güzel bir görünüm verdi. Hemen deminki mikron çiziklere bakıyoruz. Bu çiziklerimiz duruyor kısmen. Ama parlaklığımız çok daha yüksek ve pürüzsüz bir seviyeye ulaştı. Diskimiz güzel. Şu an performansı güzel görünüyor. Harika hatta. Bakın şuna. Evet, iş inada bindi. 3000 kuma vurdum. 3M'in 3000 kum silisyum karbür zımparasını zaten o gördüğünüz gibi görevini yapıyor. 3000 kumdan tekrar diskimize vurduğumuzda ne olacak acaba? 3000 kumdan tekrardan diskimize vurursak ne olacak? Hemen onu test edelim. Parlaklığı görüyorsunuz. 3000 kum. Evet, 3000 kumdan tekrar diskimize vurduk. Yine gayet parlak ama hemen yakın çekim yapalım. Evet. Birazcık buğulanma var gibi. Yani ben bunu tahmin ediyorum. Diskimiz 1200 kum gibi. Şimdi ben buradan tekrardan ne yapacağım? Çok agresif bir duruma geçeceğim. 600 kuma vuracağım ve tekrar diskimize vuracağım. Bakalım sonuç ne olacak?
Evet arkadaşlar, 600 kumdan sonra tekrardan diskimize vurduğumuzda parlaklığı görüyorsunuz. Ben tahmin ediyorum ki diskimiz 1200 kum, gayet çok güzel parlaklık veriyor. Tabii ki 6 sertliğinde taşa. Hani bir akaya vurduğumuzda nasıl olacak 7 sertliğinde? Onu da merak etmiyor değilim. Asıl önemli olan o zaten. Ama biz şu anda kumunu tespit etmeye, kaç kum olduğunu tespit etmeye çalıştık diskin. Güzel sonuç veriyor bu taşımızda. Bu kendi ülkemize ait bir taş, yeşil renkli. Belki literatürde yoktur. İnşallah kazandırabiliriz. Devamı var. Çok güzel cila alan bir taşımız aynı zamanda. Güzel ürünler çıkacağını düşünüyorum. Yani sadece takıda değil, diğer süslemelerle ilgili de çok güzel bu taştan malzemeler çıkabilir. Hemen yakın çekimine de bakalım yine. Aynı ışık arkadaşlar, ışık değişmiyor. Bakın yakın çekim, çok yakın tabii ki. Görüyorsunuz. Müthiş, mükemmel yani. Ayrıca bu diskle çalışmak çok kolay ve rahat. Yani dokunsanız bile elinize zarar vermiyor. Hemen hemen. Çok güvenli ve hiç ses yok. Kendi sesi yok arkadaşlar. Motor sesinden başka ses duyulmuyor. Ben bunu görmüştüm zaten. Metallerle çok güzel çalışılıyor. Ama metallerle işte alüminyum oksit, yani korundum kullanıldığı için bize uygun değil. Bu silisyum karbür olanı. İnşallah bu numuneyi bize gönderen arkadaşımızla daha bunu etüt edeceğiz. Neler yapılabilir, nasıl çalışılabilir? Bu kaç tane ürün çıkartır bize? Çabuk aşınır mı? Ne kadar dayanıklılığı? Bunları test etmek gerekiyor. Eğer gerçekten güzel bir performans verirse yerli olarak biz bu ürün işini ortadan kaldırmış olacağız. Yani zımpara disklere veya elmas disklere gerek kalmayacak. Belki de ilk hani 100 kumla 220 kum arası elmas olabilir ama iki disk. Diğerlerinin hepsi bundan kullanılabilir. Güzel bir çözüm olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Akik'te de deneyeceğim inşallah. Performansı size de göstereceğim. Ayrıca disk üzerine daha etüt yapacağız, yani konuşacağız. Onu başka bir videoda konuşacağız inşallah. Sohbet edeceğiz. Evet, bu da doğal ışık performansı. Güneş ışığı yok tabii ki, şu anda hava kapalı İstanbul'da. Bu da doğal ışıktaki parlaklık diskimizin gayet güzel.
Yine başka bir açıdan doğal ışık performansı taşımızın ve diskimizin. Yani bu arkadaşlar 600 kumdan direkt diskimize geçiş. Diskimiz büyük ihtimalle 1200 kum. Yani buradan hemen hemen onu anlıyoruz. Güzel bir parlaklık sunuyor. Evet, bu akimizi bir 600 kuma vuracağız. Sonra diskimize vuracağız. Hatta burada bitmemiş bir ürünümüz var. Bıçak izleri de var. Bunu da bir 600 kumla geçip tekrardan diskimize bir vurmak istiyorum. Bunlar önemli zaten. Asıl biz böyle zorlu taşlarla çalıştığımız için diskin bunun için yeterli olması gerekiyor. Hep beraber göreceğiz. Evet dostlar, 600 kumluk akimiz. Akik de öyle bir şey ki parlıyor hemen. Şimdi görüyorsunuz hani şu çizikler var ama onlar düşük kumda işlenmesi gerekiyor. Bu 600 kum. Birazdan bunu diskimize vuracağız. Bakalım neler olacak. Ayrıca hemen diğer taşımızı da göstereyim. Bakın 600 kumda parlıyor. Bakın şu parlamalara iyice bakın. Birazdan diskli tekrardan inceleyeceğiz. Aynı açıda, aynı ışık altında. O zaman parlamaları tekrar göreceğiz. Bakalım nasıl sonuç verecek. Evet arkadaşlar, 600 kumdan geçtik. Yine akimizde de parlamayı görüyorsunuz. Taşımız parladı. 600 kumdan diskimizin değerine çıktı. Muhtemelen işte 1200 değeri olduğunu düşünüyoruz. Bir de diğer taşımızı gösterelim. Diskimiz bu. İşte ben aşınma derecesini merak ediyorum. Ne kadar süre dayanabilir? Onu merak ediyorum aslında. Bakın 600 kumda göstermiştim parlaklığı. Şu anda diskimizin parlaklığına bakın. Yine ilk haline döndü parlaklık diyebiliriz.
Buralar mattı mesela. Parladı. İşte akikte ne kadar verimli olur? Zamanla bunu göreceğiz, test edeceğiz. Gökay Bey, aynı diskin değişik kumları lazımdı. Yani bu diskin 100 kumdan 80 kumdan başlayıp 1200 kuma kadar olan numunesi lazımdı. O zaman çok daha iyi test edebilirdik. Ama görüyorsunuz akikte de parlamayı gördünüz. Ama akiyi çok iyi çalışmak gerekiyor. Kalın kumlarda çok iyi çalışacağız ki şu çizikler ne yapsın? Gitsin. Yine taşlarımızı doğal ışıkta da gösterelim tekrardan diskimizle polisaj olmuş halini. Bakın güzel bir parlaklığa ulaştı. 600 kuma vurduk. Tekrardan diskimize vurduk. Görüyorsunuz. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Testlerimiz devam edecek. Yine disk üzerine konuşmaya da devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.